He, evet.
14 kurala uyuyoruz.
Evet, devletin o da kuralına değil mi?
Tabii canım. Devlet ne emir veriyorsa onu da tutuyorum.
He.
Dün mecburiyet karşısında bir çıktım.
Evet.
Sağ olsun Aksa komşuları.
Maşallah.
65 yaş yukarıdan hiçbir kimseyi görmedim.
Hı.
Görmedim.
Hı.
Yani ulu emre itaat var. Ulu emir devlet nedirse onu yapacağız.
Tamam.
Başka da ben ihtiyacımı mahalle imamımız veya orada komşular, Ufak tefek komşular, onlar getiriyorlar, gençler.
Komşuları. Evet.
Başka bir ihtiyacım yok. Devlet nedirse ona uyacağız.
Uyacağım.
Ona uyacağız.
Devletin beklentin var mı bu koronavirüsle ilgili?
Hayır, devlet çok sağ olsun, Allah razı olsun. O kadar memnunuz devletten.
Tamam.
Allah razı olsun bu Erdoğan'dan.
Evet, helal olsun.
Gerçekten güzel bir iş yaptı.
Evet.
Önlemini de tedbirlerini de aldılar.
Evet.
Başka yapacağımız hiçbir şey yok. Kız ara sıra kızım da geliyor, yemeğim de geliyor. Kızım evde yemeğimi de yapıyor.
Tamam. Yapıyor.
Ya ne yapayım ben evde, bana bir oturmak kalıyor.
Emekli maaşını alıyor.
Emekli maaşını da alıyor.
Maaşını devlet ayağına getiriyor.
Ha, getiriyor, getiriyor.
Helal olsun mu?
Başka hiçbir şey yok.
Helal olsun mu hükümete? Helal olsun mu?
Tabii helal olsun. Çok sağ olsun.
Diyecek bir şey yok. Tamam.
Çok memnunum. Ben bu devletten çok memnunum.
Ben Ali Osman Kıymetli söyle yani. Sen Kimin Ali Osman Kıymet'i?
Ben Ali Osman Kıymeti.
Sülale.
Şamar'ın İbrahim'in oğlu derler Ali Osman Kıymet.
Eski nohut tüccarlarından.
Eski nohut tüccarlarından 18 sene devlete vergi verdim.
Evet.
O vergilerim de hiç boşa gitmedi devlete. Sağ olsun, Allah razı olsunlar.
Teşekkür ederiz Osman Bey.